Cadının dediği gibi oğlum. Burası uygun bir alan. Şimdi önce ayakkabısını koy. Ee, bu da sanırım üst tarafı. Sol kolu, sağ kolu. Şimdi tam ortaya kafasını koyacağız baba ama aynı anda. Tamam. Hadi Shin Sonic, bizim için gel. Ana, hani bir şey olmadı. Bir ses geliyor.
Siz de kimsiniz? Neredeyiz biz?
Baba, bunlar Shin Sonic değil ki. Ana, sizin Shin Sonic olmanız gerekiyordu. Ana, sanırım bizi kandırdılar oğlum.
Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan?
Babamı rahat bırakın. Sizin Shin Sonic olmanız gerekiyordu. Hadi oğlum kaç. Aa, vurmayın lütfen.
Gel buraya. Yakalayacağım seni.
Oğlum gel. Burada bir ev var.
Aa!
Baba kapıyı aç. Ana içeriye girdi. Baba onu dışarı atmalıyız. Tutun çabuk. Kapıyı aç baba.
Bırak beni. Aa!
Bunların shin Sonic olması gerekiyordu. Arkadaşlar, Sonic Exe'ler peşimizde. Lütfen yardım edin. Şimdi videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Gücümüzü birleştirmeliyiz. Hadi arkadaşlar, kontrol ediyorum. Hala kimse videomuzu beğenmemiş, abone olmamış. Neden bizi üzüyorsunuz? Lütfen arkadaşlar beğenin, abone olun.
Ee, Bu kapıyı kıramayacağımızı mı sanıyorsunuz?
Ana, kapı kırılacak oğlum. Ana, buradan bir yere gitmeliyiz de nasıl? Aa bak şurada bir kapak var. Aşağı inelim. Dur bekle. Kapattım. Ana ne oluyor la? Ee, cadı!
Tüm sesleri duydum. Demek shin Sonic yapmaya çalışıyorsunuz.
Aa, aslında yaptık sayılır. Pek sayılmaz. Yaptığımız şey Sonic Exe'ydi.
Demek Sonic Exe ha? Sen benim çalışma masamdaki eşyaları görebiliyor musun?
Shin Sonic'in saçı, yüzük, ayakkabısı ve elleri.
Bu eşyalar olmadan Shin Sonic'i yapmak mümkünatı yok. Siz dolandırılmışsınız.
Ana biraz öyle oldu evet. Peki sen bu eşyalardan niye bir tanesini bile koyamadın ha? Evet. Burası bomboş. Tezgah mı yoksa lan burası? Tezgah mı söyle?
Tezgah falan değil. Eşyaları bulmak için kaç yıldır uğraşıyorum. Fakat sonunda buldum ama çok yaşlı olduğum için gücüm az. Ben o eşyaları alamam.
İyi güle güle. Hadi oğlum çıkalım. Burada bir işimiz yok.
Nereye gidiyorsunuz? Size daha işim bitmedi. Dışarıdaki Sonic egzeleri unuttunuz herhalde. Hadi kardeşim içeri girelim. Her yere bak. Burada bir yerde olmalılar. Bana yardım edecek misiniz? Birlikte Shin Sonic'i oluşturabiliriz.
Tamam cadı. Dediğin gibi olsun ama bizim hiç yani kendimizi koruyabileceğimiz bir şeyimiz yok.
Şuradaki sandığı aç.
Hangi sandık? Burada bir sürü sandık var. Ana bu eşya dolu.
Al o silahları al. Zırhını da al.
Oo, iyi oldu bu. Tamam artık istediğini yapmaya hazırım.
Şunu unutma. Shin Sonic'in eşyalarını koruyanlar var. Ve çok güçlü koruyucular. Dikkatli olmalısınız.
Merak etme cadı. Umarım ki eşyaları buluruz. Umarım. Buradan mı aşağı ineceğiz?
Evet oradan.
Ne ne la? Burada hiçbir şey görünmüyor. Gel oğlum, sanırım buradan da ineceğiz. Oh, bu ne la, koyun ve tavuklar var. Burası bir yere iniyor. Dur bir. Ana yavaş in. Şşş, sessiz ol baba. Ee, ne yapıyorsun be? Özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Aa, dur bir dakika. Bu parkuru yapmalıyız oğlum. Hani tek bir şansımız var. Hadi zıpla. Anda bitmek üzere. İşte geldik. Ah. Dur bakalım şu sandıktan ne çıkacak. Ana vagon. Dur önce ben koydum. Sen de benim arkama koy. İtekleyeyim mi seni? Ee, hala saldırıcı var burada, dikkatli ol. Aa! Oğlum ne bağırıyorsun lan? Çok yavaş. Dedim. O ne lan? Şş, oğlum sessiz ol. İn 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 in. Bunlar Sonic X'e değil mi? Evet onlar gibi duruyor. Ama ben şunu anlamadım. Shin Sonic onların adamı. Neden onların eşyasını vermesin ki? Hey Sonic X'ler, hemen eşyaları verin çabuk. Aa! Baba bu Sonic Exe değil ki, bu normal Sonic.
Demek siz Shin Sonic'in eşyalarını almaya geldiniz ha? O eşyaları alabileceğinizi mi düşündünüz gerçekten? O eşyaları alamazsınız.
O eşyaların koruyucuları biziz. Eşyaları verin çabuk, yoksa savaş ilan ederim buraya.
Elinden ne geliyorsa ardına koyma.
Ana bunlar çok hızlı oğlum, buna emin misin?
Baba korkanın çocuğu olmaz. Vur. Vur. Bombacı küçük zombi saldırısı.
Oğlum uzak dur. Aa, tarıyorum onları. Aa, geberin.
Aa, Sonic'ler önce şu küçük çocuğu öldürelim.
Aa, baba savun beni.
Anda sıkıştırdım oğlum onları.
Baba ben uzay tabancasıyla vuruyorum. Tak tak tak.
Hayır! Shin Sonic'in eşyalarını alacaklar.
Alamazlar. İzin vermem buna. Aa!
Kardeşlerim, hayır!
Ana, bunların içinden bir kontrolcü düştü oğlum. Sanırım bu korudukları eşyaların kapısını açıyor. Anda açıldı.
Anda eşyalar burada baba. Shin Sonic eli, Shin Sonic ayakkabısı, saçı ve yüzü.
Hadi oğlum, cadı bizi bekliyor, koş. Cadı, neredesin?
Buradayım. Aşağıdan silah sesleri duydum, iyi misiniz?
Ah, bahsettiğin o koruyucuları geçmeyi başardık.
İşte eşyalar burada.
Gerçekten başarmışsınız. Shin Sonic'in eşyaları sizde.
E, bunun farkındayız hepimiz cadı. Ne yapmam gerekiyor?
Eşyaları masadaki gibi dizeceksin.
Baba ben sana söyleyeceğim şimdi, orta üstte saçı koy.
Koydum.
İn altı ayakkabısı.
Bunu da yaptım.
Sol ve sağ elini koy.
Sol el, sağ el.
Ortaya da Shin Sonic yüzünü koy.
Koydum. Ana, oldu mu?
Oldu. Hissedebiliyorum. Evet. Bu enerji akışı Shin Sonic'e ait.
Aa, bu ışık da ne?
Ana ne oluyor?
Sonic baba, çok önemli bir gelişme oldu.
Ne oldu bebek Sonic? Annenle yemeğe çıkacaktım oğlum.
Baba, bu yemekten daha önemli. <laughs> Hani sen Shin Sonic'in eşyalarını korusun diye Sonic'leri görevlendirmiştin ya.
Ee, evet, ne oldu?
Ha işte, iki tane zombi gelmiş, Sonic'leri yok etmiş, eşyaları almışlar.
Ne diyorsun sen bebek Sonic?
Bu gerçek olamaz. O Sonic'ler kıdemliydi, rütbeliydi. Onlar en güçlüleriydi. Oo!
Baba, enerji akışını hissediyor musun? Bu Shin Sonic'in enerjisi hepimizi öldürecek.
Bunun olmasına izin vermem. Ailemi koruyacağım.
Ana, inanamıyorum. Shin Sonic yapmayı başardık. Ana, elimde tutuyorum şu an.
Zombi baba, küçük zombi. Şimdi yukarı çıkacaksınız. Uygun bir alana yerleştirin. Acele edin, zamanımız az.
Baba, bir saat vaktimiz kaldı.
Ana ne ara yirmi dört saat geçti la. Tamam. O ne la?
O elindeki de ne?
Bu Shin Sonic, uzak dur çabuk ondan.
Shin Sonic mi? O benim babam.
Senin babanın zaten olduğunu biliyoruz. Ona bunlar bize demin saldırıyorlardı. Niye şimdi saldırmıyorlar?
Babamızı verin.
Hadi be oradan. İşte koydum.
Nefes alabiliyorum. Ay, kim beni kurtardı? Babacığım, sen ölmüştün. Nefes alabiliyorsun.
Shin Sonic seni oluşturan bizdik.
Teşekkür ederim. Bu iyiliğiniz karşılığında size ne yapabilirim? Babacığım, senin çocuğun biziz. Bizleri nasıl unutursun baba? Çocuklarım, hiçbirinizi unutmadım ama bu zombiler beni kurtardı. Peşimizdeki Sonic'leri alt etmeliyiz. Yürüyün. Çocuklarım, saldırın.
Bomba atacağım. Uaa! Ee, bizden kurtulamazsınız. Öldüreceğiz hepinizi.
Shin Sonic teslim ol hemen.
Asla. Hepinizi geberteceğim. Gel buraya Sonic.
Uzak dur benden Shin Sonic. Aa!
Ee, baba, bu Sonic X'ler peşimde.
Yardım et aşkım. Aa! Hayır.
Aşkım! Ay, intikamını alacağım. Hayır!
Babacığım.
Tek geriye sen kaldın bebek Sonic.
Anne, baba. Aa!
Kurtulduk Sonic'lerden. Artık özgürüz.
Büyük bir savaşın ortasından kurtulduk.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Lütfen tıklayın ve izleyin.
Hoşçakalın, bay bay.